Günaydın sevgili dostlarım. Forex TV için hazırladığım ve Selin'le birlikte sunduğum Piyasaların Efendisi Föş programına hoş geldiniz. Dünyanın dolu bir gündemi var ve tezatlar da dolu. Bir yanda Gazze'de soykırım yaşıyoruz. Bunun başka bir adı yok. Ukrayna'da her iki taraftan binlerce genç kıyma makinesi gibi ölüme yollanıyor Putin sayesinde. Bir yandan da dünya borsaları Nikkei 225, S&P 500 ve Avrupa'nın başat endeksi Eurostoxx 600 rekorlara koşuyor. Çünkü Nvidia var. Nvidia bir anlamda yapay zekanın iş yerine entegre edilmesinin simgesi haline geldi. Ve Nvidia'nın karı ve cirosunun beklentileri çok çok aşması bütün dünya piyasalarında rally getirdi. Tabii ki bu konuyu konuşacağız. Bunu atlamak olmaz. Özellikle dünya ekonomisini etkiler mi bu gelişme ve rally kalıcı olur mu sorularına cevap arayacağım. Ama ondan önce halletmemiz gereken başka şeyler var. Boğanın adı Nvidia, bir de Şahin'imiz var. Onun adı da Merkez Bankası. Merkez Bankası Fatih Karahan başkanlığında yaptığı ilk PPK toplantısında faizlere dokunmadı. Ama bir kez daha enflasyon raporu sunumunda olduğu gibi, yani enflasyon görünüm bozulursa böyle yumrukla gireriz, yani kafa göz dinlemeyiz, yararız şeklinde bir mesaj vermeye çalıştı. Başarılı olmadı. Tabii bu şahsi kanaatimdir. Ama seçim harcamalarından dolayı enflasyon iyice azacak. Kelime bulamıyorum artık. Alevlenecek, dağları tepeleri aşacak. Merkez Bankası'nın tedbir alması gerekirdi. Almadığı için bunun bedelini ileride çok daha yüksek faizler olarak ödeyeceğiz. Üçüncü konumda Amerikan ekonomisi ve Fed, Nvidia'nın getirdiği iyimserlikten bahsetmiştim. Ama piyasaları coşturan ikinci bir olayda herkesin tahminlerinin aksine, Fed'in de tahminlerinin aksine Amerikan ekonomisi dördüncü viteste. Öyle faizler arttırmak falan durdurmuyor bu ekonomiyi. Gelen veriler çok güçlü. Bu tabii dünya ekonomisi için iyi. Sonuçta Amerika dünyanın en büyük ithalatçısı ve Amerika'da işlerin iyi gitmesi psikolojik olarak bütün dünyayı olumlu etkiler ama işin bir de kötü tarafı var. Bu şartlar altında Fed faiz indirmekte çok büyük tereddütler içinde. Ve faiz indirimleri de Eylül'e kadar gecikmiş olabilir. Beklenenden çok daha az sayıda faiz indirimi gelebilir. Bunun da dünya piyasaları üzerine etkisini tartışmak zorundayız. Türkiye'ye de bu anlamda değinebiliriz. Çünkü Türkiye'de Mehmet Şimşek başa geldiğinden bu yana CDS primi 700'lerden 300'lerin altına indi. Bunun bir kısmı tabii ki uluslararası yatırımcıların Mehmet Şimşek ve yeni ekonomi programına prim vermeleri, ama bir kısmı da Fed'in çok yakında faiz indireceği beklentisinin parayı Amerika ve diğer gelişmiş ülkelerden çekip Türkiye gibi aşırı riskli, kredi notu çok düşük ülkelere itmesi. Bu devam eder mi sorusuna borsa ve döviz bağlamında cevap arayacağım. Hemen başlayalım.
Evet, dün dünya borsalarında rekorlar yaşadık ve bu kalıcı olabilir. Rekorun adı, boğanın adı Nvidia. Nvidia işte bütün bu yapay zeka uygulamalarında kullanılan RTX 400 çipi galiba yongasını üretiyor. Ve bu konuda monopol. Karı ve cirosu beklentileri çok çok aştı ve bunun devam etmesi bekleniyor. Tabii Nvidia'ya rakipler çıkacak. Dünyada hiçbir şirket, hiçbir sektörde kalıcı olarak tekel konumunu muhafaza edemez. Ama pek çok uzmana göre diğerlerinin Nvidia'yı yakalaması 4-5 yıl sürer. O süre zarfında da Nvidia çip gamına yenilerini ekleyerek pazarda liderlik konumunu sürdürebilir. Zaten ötekiler gelinceye kadar yapay zeka sektörü o kadar gelişmiş olacak ki Nvidia yok satacak. Dolayısıyla ben bu Nvidia rallisini oldukça makul görüyorum. Dediğim gibi piyasalar şu anda artık Fed'den gelen ya bakın biz faiz indirmeye hazır değiliz tadındaki sert uyarıları dikkate almamak niyetinde. Çünkü dünyanın yeni bir teknoloji devrimiyle coşacağı beklentisini yansıtmaya başlıyorlar. Bu da çok mantıksız değil. Ben biliyorsunuz yani karamsarlığımla bilinen ihtiyar bir sansarım. Ama dünya ekonomisi hakkında bildiklerimiz ve geçmiş dönemdeki teknolojik mucizeler, evrimler beni en azından bu konuda daha iyimser olmaya zorluyor. Bakın dünyanın şöyle bir sorunu var. Pandemiden sonra dünya ekonomisi toparlanamadı. Büyüme hızı pandemi öncesi dönemin 3'te 2'sine falan indi. Çin tekliyor, Avrupa tekliyor resesyonda, Japonya tekliyor resesyonda. Bir tek Amerika Birleşik Devletleri ile bu iş olmaz. Dünya ekonomisinin sorunları çok fazla. Faizlerin artmış olması tabii ki bunun başında geliyor ama bunun da ötesinde daha derin nedenlere inersek sebebi şu: verimli değil. Dünya çalışanları artık verimli değil çünkü dünya çok fazla özel sabit sermaye yatırımı yapmıyor. Neden? Çünkü gelecekte çok fazla para kazanmayı beklemiyorlar. Yani daha önce de bir Integral Forex TV için eğitim programı yaptım. Dünyayı bekleyen 10 acılı yıl diye. İşte bir yandan ABD, Çin, Rusya arasındaki soğuk savaş ve ticaret savaşları. Öteki tarafta faizlerin yükselmesi. Üçüncüsü dediğim gibi yani fırsat yok yatırım yapacak. Şimdi bunu aşabilirsek, yani dünya ekonomisini şu anda Amerikan tüketicisi sürüklüyor. Ama bunu aşıp bunun yanına yapay zeka odaklı ve onunla bağlantılı bütün iş kollarında yeni bir özel sektör yatırım dalgası eklersek tabii ki bu da bir harcama. Dünya ekonomisi büyüyecek ve dünya ekonomisi büyüdüğü zaman da dünya hisse senetleri çok daha iyi performans gösteriyor. Şöyle özete indirgeyim. FED hiç faiz indirmese de hisse senetlerinin net bugüne indirgenmiş değeri dünya büyümesine paralel olarak yükselebilir. Dolayısıyla Fed'in piyasalarda yaratmasını beklediğim şoku tamamen bir kenara bırakıp yapay zeka sayesinde gidebiliriz. Bu beklenti makul mü? Ya bu sene içinde öyle dünya büyümesinin yapay zeka ile falan canlanması çok zor.
Ama yapay zekanın iş yerindeki etkilerini, yani bilfiil verimliliğe ve şirket karlarına etkilerini, sektör bazında konuşuyorum, tek şirketler değil, 2028'den önce beklemiyorduk. Bu çok daha yakına gelmiş olabilir. 2024'teyiz. Belki 2025-2026 yılında yapay zekanın hakikaten günlük uygulamalara, sıradan bir şirketin iş modeline veyahut da fabrikasına entegre edildiğini ve verimliliği arttırdığını göreceğiz. Bence bu yatırım yapılabilecek bir tema. Hatırlayalım, yatırım yapmak risk almaktır. Garanti olan, kesin olan bir şeye yatırım yaparsanız para kazanamazsınız. Bir şekilde belirsizliği göz önünde bulundurup belirsizliğe makul bir fiyat biçerek eğer getirisi daha fazlaysa o belirsizliği satın alacaksınız. Bence de şu anda piyasalar bunu yapıyor. Bu söylediklerim niye önemli? Yani zaten S&P 500 ve dün itibariyle bütün dünya hisselerini kapsayan MSCI AVEX ya da AVSI endeksi rekora erişti ve sene başındaki tahminlerde çok daha yukarı gitmeleri beklenmiyordu. Özetle senenin geri kalanında S&P 500 başta bütün riskli varlıklar yerinde sayar diyebiliyordum. Şimdi bu konuda daha iyimserim. Tabii bu rally nereye gidecek bilemiyorum ama dediğim gibi yani Fed faiz arttırmadığı sürece veyahut da global jeopolitik düzlemde çok rahatsız edici gelişmeler olmadığı sürece S&P'nin ve ona bağlı olan, ona endeksi, ondan kerteriz alan diğer hisse senetleri ve riskli varlıkların yoluna devam edeceğini düşünüyorum. Şimdi gelelim Türkiye'ye. TCMB PPK beklenmiyordu zaten faiz arttırması. %45'te sabit bıraktı ve parasal sıkılaşmanın sona erdiğini söyledi. Yani daha fazla faiz arttırmayacak. Ama enflasyonla mücadele için piyasadaki likiditeyi çekecek ve işte makro ihtiyati tedbirler dediğimiz kredileri, bankaların munzam karşılıklarını filan etkileyen alanlarda ayarlamalar, ince ayarlamalar yaparak mevduat faizlerini yükseltecek. Bu şekilde enflasyonla mücadele edecek. Önemli bir açıklama daha vardı. Daha önceki açıklamalarda yer almayan. Merkez Bankası resmen ekonomi programının ve enflasyonla mücadelenin başarılı olması için Türk lirasının reel olarak değer kazanmasının politikası olduğunu ilan etti. Bu şimdiye kadar yapılıyordu ama açıkça değinilmiyordu. Yani şöyle söyleyeyim, merkez diyor ki ben enflasyon istediğim sınırlara gerilinceye kadar Türk lirasının dolar karşısındaki değerinin enflasyondan daha az düşmesine yol açacağım. Yani bunu bu şekilde ayarlayacağım. Yani dövizden para kazanamayacaksınız. Bu konuyu aşağıda bir kez daha değineceğim ama bence çok önemli bir açıklamaydı. Ve piyasadaki beklentileri de değiştirebilir.
Şimdi tabii açıklamadan sonra Merkez Bankası şahin mi güvercin mi tartışması başladı. Ben genelde bu tartışmalara pek katılmam. Çünkü biliyorum Merkez Bankası bağımsız bir ajan değil. Sayın Erdoğan'ın ona verdiği çerçeve içinde hareket etmek zorunda. Eminim Gaye Erkan da şimdiki guvernörümüz Fatih Karahan da aslında ne yapılması gerektiğini biliyor ama işte siyasi koşullar içinde ellerinden geleni yapıyorlar. Ama bu kez biraz farklı düşünüyorum. Arkadaşlar, enflasyon sene başında devraldığımız noktada değil. Seçim harcamaları yine ayyuka çıktı. Ya işte bu sabah görmüşsünüzdür gazetelerde haber. İstanbul'da kentsel dönüşüm ya da Türkiye'de kentsel dönüşüm için devlet 700-800 bin lira hibe, 700 bin lira da uzun vadeli kredi veriyor. Ve İstanbul'da, sırf İstanbul'da 5 yılda 650 bin konut dönüştürülecek. Yani yeniden inşa edilecek. Yani müteahhite verilecek ve daha fazla kat karşılığında herkes mal sahibi olacak. Arkadaşlar, bu akıl almaz bir harcama dalgası. Harcama dalgası işte demir çeliğin, çimentonun, briketin, boyanın fiyatının artması. Bu da enflasyonist. Daha buna benzer bir sürü harcamalar var. Belki emekliye, inşallah ben de emekliyim, 3.000 lira bayram ikramiyesi yetmeyecek, 5.000'e çıkartılacak. Yani enflasyon bir ay önce beklediğimizden çok daha hızlı artacak. Çünkü seçim harcamaları nedeniyle iç talep sürekli pompalanıyor. Merkez Bankası'nın bu yeni durumu değerlendirip artık bu çizdiği para politikası çerçevesinde enflasyonla mücadelede başarılı olamayacağını açıkça ilan etmesi gerekirdi. Onun da ötesinde Mehmet Şimşek'in de Fatih Karahan'ın da Sayın Erdoğan veyahut da yakın çevresiyle bir münasebeti olduğunu biliyoruz ya da böyle düşünüyoruz. Tamam, Sayın Erdoğan şu anda faiz arttırımı istememiş olabilir. Ama Fatih Karahan'ın veyahut da Mehmet Şimşek'in ya da ikisinin birden Erdoğan'ın huzuruna çıkıp bakın Sayın Başkanım, yani siz bütçe harcamalarını artırdınız. Bizim artık enflasyonu kontrol etme olanağımız bayağı düştü. Size seçimde zarar da vermez. Bırakın faiz arttıralım demesi gerekirdi. Açıkçası enflasyon görünümü o kadar bozuldu ki Merkez Bankası ön alıcı tedbir almak zorundaydı. Bu fırsatı kaçırdı. Peki ne olacak? Batacak mı program? Mehmet Şimşek görevden mi alınacak? Seçimden sonra iki şey olacak. Bir, programı yeniden patikasına sokmak için akıl almaz zamlar ve vergiler gelecek. İşte kredi kartı kullananları fena halde dövecekler yani, size söyleyeyim. Şeref Oğuz'a göre Ekonomim.com yazarı ve çok değerli ekonomist, belki otomotiv vergisi senede 2'den 4'e çıkacak. KDV oranları artacak, servet vergisi gelecek diyenler var. Arkadaşlar tamam, bu bütçe açığı sorununu çözer. Vergiye ödediğimiz parayla harcama yapamadığımız için iş talebi de yavaşlatır ama enflasyon sorununu çözmez. Şimdi yaşadığımız enflasyon dalgasının en önemli sebeplerinden biri Mehmet Şimşek'in seçimlerden sonra açıkladığı vergi paketi. Vergi her şeyin fiyatını arttırıyor.
İş insanı daha az satacağını bilse dahi vergiyi fiyatlarına yansıtmak zorunda. Yoksa kar edemez, zararına da satacak değil. Dolayısıyla faiz arttırımı şart. Ve bence Merkez Bankası seçimlerden sonra özellikle Erdoğan'ın çok arzu ettiği İstanbul ve Ankara'yı geri kazandığı bir senaryoda gidip Erdoğan'dan daha fazla faiz arttırması için selahiyet, yetki alacak. Ve o zaman da çok geç olmuş olacak. Çünkü enflasyonun 70'lere çıktığını, hatta üstüne geçtiğini göreceğiz. Yani ne olacak? Bugün faizi belki 45'ten 50'ye çıkartsaydı Merkez Bankası enflasyonu kontrolü çok daha kolay olacaktı. Bu fırsatı kaçırıp 3-4 ay daha bekleyeceği için enflasyonla mücadelede etkili olacak ilaç faizin 45'ten değil 55-60'a çıkması olacak. Dün yine haberlerde görmüşsünüzdür. Mevduat faizleri şimdiden 8 haftanın zirvesinde %54'e çıktı. Çünkü piyasadaki likiditeyi emiyor Merkez Bankası ve bankalar yüksek faizden yeniden kredi vermeye başladı. Bu daha da kötüye gidecek. Size bir kez daha söylüyorum. Mevduat faizlerinin seçimden sonra kademeli olarak yaz sonuna doğru 60-65'e geldiğini göreceğiz. Programın mantığı bunu gerektiriyor. Aksi halde enflasyona müdahale edemeyiz. Aksi halde kış aylarında yeniden döviz krizi yaşarız. Ben de Erdoğan'ın konuşmalarını her gün okuyorum ve dinliyorum. Dün de bir kez daha Mehmet Şimşek'in enflasyonla mücadele programına destek verdi. Aldığımız tedbirler sene sonunda enflasyonun düşmesine sebebiyet verecek dedi. Demek ki Erdoğan'da Şimşek'in ve Fatih Karahan'ın kredisi var. Gidip bir an önce bunu kullanmalılar. Olmayacak. O zaman da seçimden sonra çok daha yüksek faizlere hazır olun. Eğer iş insanıysanız şimdiden kredi alın veyahut da öz sermaye ekleyin şirketinize. Vatandaşsanız kardeşim kredi kartı borçlarınızı kapatın. Eğer çok gerekmiyorsa, çok acil değilse tüketici kredisi almayın. Harcamalarınızı kısıtlayın. Hayat zor ama seçimden sonra çok daha zor olacak. Arkadaşlar evet dövizle konuşacağım. Borsaya da biraz değineceğim ama Fed'i muhakkak konuşmak zorundayız. Çünkü eğer bu Nvidia bombası patlamasaydı şu anda bütün piyasalarda Fed hüznü yaşanacaktı. Biliyorsunuz sene başında türev piyasalar Fed'in bu sene 6 kere 25 baz puan faiz indireceğini fiyatlamıştı. Bu iki gün öncesi itibariyle 4'e düştü. Fed'in çarşamba akşamı son FOMC yani para politikası karar toplantısının tutanakları açıklandı. Orada çok açık söylüyor üyeler. Yani tamam enflasyon düşüyor. Memnunuz ama biz enflasyonun %2'ye gerileyeceğinden hiç emin değiliz. Hizmet fiyatları çok katı. Ayrıca ekonomi çok hızlı büyüyor. Bu yeniden enflasyonist baskılara sebebiyet verebilir. Dolayısıyla biz yeni verileri görmeden faiz indirimini gündeme dahi almayız. Bunun sonucunda da finansal kuruluşların raporlarında Eylül öne çıkmaya başladı.
Lawrence Summers gibi eski ABD Hazine Müsteşar Yardımcısı ve piyasalarda karşılığı olan bir isim, ya belki Fed hiç faiz indirmeyecek, hatta artırabilir dedi. Buna %25 olasılık tanıdı. Bence de bu olası senaryolardan biri. Arkadaşlar, tabii Nvidia gibi olaylar, pandemi, Amerika'da eşik altı ipoteklerin patlamasından kaynaklanan büyük finansal kriz ekonomilerde büyük şoklara sebebiyet verir ve bizim gibi sıradan ekonomistlerin ekonomiyi takip yöntemi olan genel trendlerden sapmalara yol açar. Yani değişkenler arasındaki ilişkiler bozulur. Ama bunların olmadığı bir dönemde ekonomide enflasyonla ekonomik büyüme veyahut da istihdam arasındaki ilişkiyi biz Phillips eğrisiyle açıklarız. Ve Phillips eğrisi şunu söyler: İstihdam arttıkça ya da işsizlik düştükçe veyahut da ekonomik büyüme hızlandıkça enflasyon da buna paralel artar. Ben Fed'in de çok farklı düşündüğünü zannetmiyorum. Onlar da aynı mental modeli kullanıyorlar. Dolayısıyla ABD ekonomisinin çok hızlı büyümesi onları da rahatsız ediyor. Ve şu anda olmasa bile ileriki günlerde bunun enflasyonda artışa sebebiyet vereceğinden korkuyorlar. Ne kadar hızlı büyüyor Amerikan ekonomisi? Abi sene başında IMF, Dünya Bankası falan %1 ve biraz altı veya biraz üstü bir büyüme tahmin ediyordu. Atlanta Fed'in bir nowcast, yani ekonomik tahmin modeli var. Onlara göre birinci çeyrekte Amerikan ekonomisi %2.9 büyüyecek. 2.9. Yani bu Amerikan ekonomisinin potansiyelinin belki 1,5 misli. Bu tabii enflasyonist olur. Dün yine Amerika'da, Avrupa'da, Japonya'da öncü PMI iş dünyası güven anketleri açıklandı. Bunlar çok önemli çünkü iş dünyasının aylık olarak durumunu bunlarla takip ediyoruz. ABD'de hizmet ve imalat sanayi ortaklaşa PMI'nin manşeti 52'den 51.4'e geriledi. Yani aylık bazda ekonomik aktivite yavaşlamış ama 51.4 oldukça güçlü bir seviye. Yani ekonomik büyüme yavaşlamıyor. Ekonomik büyümenin hızlanması duruyor. Mesela Avrupa hala daralıyor 50'nin altında. Dolayısıyla Fed bu sıkıntısında çok haklı. İki şeyi bekliyor. Bir, işte yine bugün enflasyon, sonra ay başında istihdam rakamı açıklanacak. Ve eğer bunlarda da beklentinin üstünde artışlar görülürse Fed çok açık bir şekilde faiz artırımlarını şimdilik rafa kaldırdığını açıklayabilir. İkincisi, o da bu yapay zeka olayını takip ediyor. Çünkü şöyle bir olasılık da var. Hakikaten yapay zeka hızla iş yerine iniyorsa, fabrikalarda, üretimde, hizmetlerde yapay zeka kullanarak verimliliği arttırıyorsak o zaman faiz arttırmasına gerek yok Fed'in. Çünkü ekonominin arz tarafı genişliyordur. Yani her fiyat seviyesinde hizmet ve mal üreticileri daha fazla mal üretmeye ve satmaya hazırdırlar. O zaman da enflasyon olmaz. Ekonomi büyümesi hızlanır ama bu verimlilik artışıyla telafi edilir. Ben şahsen bunun da yani kısa vadede makul olduğunu düşünmüyorum.
Dolayısıyla Fed faiz artırımları bayağı gecikecek. Bu altının düşmesi, Bitcoin'in rallisinin durması, Euro doların gerilemesi ve Türkiye gibi gelişmekte olan ülkelere ilginin azalması demektir. Arkadaşlar, borsada ralli 2 haftadır söylüyorum. Bir hafta önce de yabancı yatırımcılarla görüşmelerimi naklettim size. Belki bir daha seyretmek istersiniz. Öyle Türkiye'de ahım şahım bir yabancı ilgisi yok. Tabii seçimi bekliyorlar. Seçimden sonra ekonomik programın ne şekil alacağını ve Mehmet Şimşek'in görevde kalıp kalmayacağını bekliyorlar. Bu zaten başlı başına bir sorun. Yani herkes sağ kenarında topa gireyim mi diye bakıyor. Bir de bunun üzerine Fed'in faiz indirimlerini geciktireceği ve finansal koşulların sıkı kalacağı varsayımını eklersek, Türkiye'nin şimdi olduğundan çok daha seksi bir hikaye üretmesi gerekecek. Ha, seçimden sonra yine Mehmet Şimşek başta kalır. Bizi çok üzen ama yabancı yatırımcıyı sevindirecek bir vergi paketi açıklanırsa bir miktar sıcak sermaye gelir. Ama Fed'in faiz indirimiyle birleşseydi patlama yaşardık burada. Yani benim şu anda öngördüğüm senaryoda seçimden sonra 10 dolar gelecekse Fed'in faiz indirdiği bir senaryoda 20 dolar gelir. Bir sıkıntımız daha var. Türkiye'de ekonomik kriz de yok, finansal kriz de yok, döviz krizi de yok. Bunu kesinlikle söylüyorum. Ama Fed'in faiz indirmediği senaryoda birçok ufak tefek ülke, belki bunlara Mısır'la Pakistan bile eklenebilir, temerrüte gidebilirler. Bu da psikolojik olarak Türkiye'ye ilgiyi azaltır. Çünkü biz de kredi notu olarak o ülkelerin 1-2 barem üstünde ve yatırım yapılabilir 7-8 seviye altındayız. Dolayısıyla bir kez daha söylüyorum. Herkesin tersine ben borsada rally'nin kalıcı olacağına kesinlikle inanmıyorum. Özellikle merkez sözünü tutup önümüzdeki günlerde likidite ayarlamaları vasıtasıyla mevduat faizlerini arttırırsa seçimden önce sert bir satışa hazırlanın uyarımı tekrarlıyorum. Dövize gelelim. Yine bu sabah Kıbrıs İktisat Bankası çok güzel günlük raporlar yazıyor. Her sabah okurum. Orada raporları yazan Emre kardeşim, soyadını vermeyeyim. Belki istemez. Mahremiyetine önem veriyordur. Çok güzel bir şey yazmış. Müşterilerle konuşuyoruz. Seçimden sonra döviz kriziyle devalüasyon bekleyenlerin sayısı hiç az değil demiş. Doğrudur. Benim de görüşmelerimde bu sonuç ortaya çıkıyor. Beklemeyin. Böyle bir şey olmaz. Ha, bekleyenleri de anlıyorum. Bir, Mehmet Şimşek gidecek. Erdoğan'ın sırf seçim kazanmak için iş başına getirdiği söylentileri var. İkincisi, Merkez Bankası rezervlerine bakıyorsunuz. Sürekli azalıyor. Geçen haftaki veriye göre yine bir 750 milyon dolar arttı. KDM'den çıkan KKM'den çıkan para büyük ölçüde dövize gidiyor. Cari açık, demin bahsettim ya, iç talep artınca yalnız enflasyon artmaz, ithalat da artar, cari açığı da arttırır. Rusya ile ticari işlemlerde yaptırımlardan kaynaklanan büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Avrupa ekonomisi resesyonda, bunlar da ihracatın durulmasına neden olabilir. Yani nereden bakarsanız bakın döviz talebini haklı çıkartacak pek çok neden var. Ama arkadaşlar bütün bunlar TCMB'nin havlu atacağı anlamına gelmez. TCMB'nin döviz rezervi çok kuvvetli. O kadar kuvvetli ki Mehmet Şimşek, Fatih Karahan yaptıklarını beğenirsiniz beğenmezsiniz ama konularında uzman insanlar. O kadar güveniyorlar ki TCMB'nin rezervine. Birleşik Arap Emirlikleri'ne 8,5 milyar dolar sukuk ihraç edecek. İptal ettiler çünkü Birleşik Arap Emirlikleri Servet Fonu çok yüksek faiz istemiş. Şimdi paraya muhtaç olan faize falan bakmaz, borçlanır. O 8,5 milyarı TCMB bilançosuna koyar, yatırımcılara karşı yüzü ak çıkar. Böyle bir şeyden korkmuyorlar, haklı olarak da korkmuyorlar. Bir, gittikçe yükselen mevduat faizleri döviz talebinin hızını kesecek. İkincisi, yaz aylarına geldiğimizde turizm gelirleriyle birlikte TCMB'nin yeniden rezervlerinin arttığını göreceğiz. Buna seçimlerden sonra gelecek sıcak parayı da ekleyin. Şu anki rezerv kaybı hiçbir şey ifade etmiyor. Dolayısıyla dövizde prim yok. Aylık enflasyon beklentiniz nedir bilemem. 3 olabilir, 4 olabilir. Neyse, Merkez Bankası doların onun altında bir oranda değer kazanmasına müsaade edecek. Yani size banka TL mevduat faizini enflasyonu dahi teklif etse dolar ve euroda kalmaktan daha az zarar edeceksiniz. Ve bence temel kriter de bu. Seçimlerden sonra filan döviz krizi olur mu? Hayır, hiçbir senaryoda olmaz. Ne olursa olsun. Mehmet Şimşek'in görevden alınması da buna dahil. Ama Mehmet Şimşek görevden alınırsa ve yine eski nas politikalarına dönersek gelecek kış için aynı şeyleri söyleyemem. O zamana kadar ben TL'de kalıyorum. Siz ne isterseniz yaparsınız. Ama ne yaparsanız yapın keyifli ve sağlıklı bir hafta sonu geçirin. Bu programı benimle birlikte hazırlayan Selin'e de sevgilerimi sunuyorum.